Arkadaşlar merhaba, Clash Royale videosuyla karşınızdayız. RAMİZKARAESKİ hesabındayız. Görmüş olduğunuz gibi uzun bir süredir bu hesapta video atmıyorduk. Seriyi sonlandırmış gibi bir şeydik. Açıkçası hevesim ve hastalıktan dolayı, hevesim kırıldı ve hastalıktan dolayı da hiç atasım gelmedi. Bugün de böyle bir içimden geldi. Kendimi enerjik hissediyorum. Deste bu şekildeydi. Botlarla mücadeleye devam ediyoruz. Maçlara geçelim. Önce bir sigaramızı yakalım. Evet, 3 denemede yaktık sigarayı. O sebepten önce silahşörü indirelim. Sonra barbarları mini Pekka halledecek ama çok hasar yiyeceğiz. Kule düştü zaten anasını satayım mini Pekka. Haydi biraz seri ol. Evet, ne diyordum? Çakmak 3 denemede yandığına göre demek ki bu rakibi 3'te çatacağız. Ben öyle hissettim. Oraya bir alev topu giderdi de okçular belki bombacıyı temizlerse. Tamam, bombacıyı temizledi, güzel. Bize doğru gelen bir büyücü var. Şöyle devle bir yetişemedik değil mi? Evet. Kolsuzuz. Yeteneksiziz. Bayağı bir yeteneksiziz bu konuda. Neden geç atarsın ki? Bir saniye geç atıyorsun. Gerek var mı? Tamam, silahşör onları temizleye dursun. Bir yandan da bizim iksirimiz de olsun. Silahşör vurmayı bıraktı orada. Yürümeyi tercih etti. Tamam, buraya bir mini Pekka. Artı okçular. Mini Pekka çünkü iskeletleri vuracağı için. Mini Pekka hiç vurmuyor, fark ettiniz mi? Şöyle onu iskeletlerle tutarız. Bu sefer yine kuleye vurdu. Aa! Neler yapıyoruz biz? Biz neler yapıyoruz? Tamam. Şöyle bir de Valkyrie atalım. Yetmeyecek çünkü. Maşallah. Tamam, büyücü kuleye vurmadı. Bombacı vuracak ama. Evet, vurdu bombacı. Şimdi şöyle arkadan bir mega dal kabuk. 52 saniye var. 3'te çatamayacağız bu rakibi. Biraz büyük konuşmuşuz. Şöyle alev topu. Temiz olacak burası şimdi an. Tamam, şu hala çok iyi. Arkaya bir mini Pekka. Şuradan köprüden bir dev artı iskeletler. Mini Pekka onu tekleyecek. Şuradan hemen bir silahşör.
Tamam, bombacısı gitti. Hemen bir Valkür. 26 saniye var. 3 için hala vaktimiz var. Alev topu geldi. Şuradan bir okçular. Valkür kulede değilmiş. 900 can, 700 can. Biraz daha vur. 3 can. Evet. Ben size demedim mi? Çakma 3 denemede yaktım. Bu rakibe 3 taş atacağız demedim mi? Söyledim. İnanmadınız belki de ama ben söyledim. Bu arada tahta sandığı verdi bize. İnanılmaz. Ne çıkacak bundan? Gerçekten mükemmel bir sandık. Değerli vaktinizi kaybettirmeden, sizler de sıkılmadan diğer maça geçtik. Bir Japon arkadaşımız geldi. Japon arkadaşımız oynamayı biliyormuş gibi iskelet attı fark ettiyseniz. Bir de alev topu attı oynamayı biliyormuş gibi. Ve tek attı. Alev topunun leveli yüksekmiş. Japonumuzun. Japon. Bu maçı yenilirsem videoya dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Ama yenersem de like'ınızı beklerim. Şöyle Valkyrie'yi alandan çıkaralım. Mega Dalkov'u koruyalım. Bakalım ne yapıyor ne yapmıyor. Bizim Mega Dalkovuk inşallah bugün bir tanesine daha vuracak. Evet. Biz de alev topu atalım. Yanlış mı attı? Evet, yanlış attım. Slasher orada şey yapmak istemedi. Şimdi alev topu tek attığı için okçu attım. Ya o rakipten mükemmel bir Mini Pekka 2 de vurdu burada. İskeletler evet. O mini Pekka bir tane vuramaz kuleye. Şimdi bunu çıkaramıyorum. Alev topu tek atıyor. Ve rakibe doğru düzgün hasar veremedik. Sadece alev topuyla vurabildik. Arkadan bir iskeletler. Bir mega dal kavuk. Alev topu atarsa atsın bir silahşör. Atmazsa alev topu Valkyrie atacağım. Hala atmadı. Şöyle bir dev. Tamam, en azından alev topu şeye tek atmadı. Şöyle bir alev topu da biz atalım. İyi, mini Pekka'yı da vuracağız. Vuramadık mini Pekka'ya. İnanamıyorum. O silahşör vuracak gibi geldi bana. Vurmayacakmış gerçi. <coughs> Şimdi rakip okçularıma ok atmaya çalıştı. Okunu kullandı. Tamam, arkadan bir mini Pekka. Oklarını kullandığı için okçular. Öne dev atacağım. Tamam, çok iyi. Silahşöre odaklan artık. Ya mini Pekka kere senin ananı.
Rakibin kuleye varamıyoruz bu arada. Rakip iyi oynuyor. Böyle alev topu. Valkür. Tekrar mini Pekka vuracak. Şöyle bir dev. Bu rakip gerçekten dişli. Alev topunun tek atması çok sıkıntıya sokuyor bizi. Yine attı bak alev topunu. İyi kaçırdı. Şöyle okçuları bölelim yalandan. Şuradan dev. Şöyle bir Valkür atsak. Peşine. Tamam, bir kere vurdu. Okçuları da atacağım. Ok atacak biliyorum ama. Hatta mini Pekka'yı da atacağım. Vurdurmayacak o mini Pekka'ya. Mini Pekka kulede iksiri kalmadı. Bir tane daha vur. Güzel. Adamsın. Adamsın mini Pekka. Bayağı uğraştırdı Japon. Bütün IQ'larını kullandı ama bir Türk kadar IQ'su olmadığı için rakibimizin eline verdik. Eline verdik. Allah'tan az daha dislike'ı yiyorduk. Allah'tan yendik rakibi. Çift yönlü saldırmış olmam onun IQ'sunun yetmediği manasına geldi arkadaşlar. O sebepten dolayı IQ'su yetmediği için sağ tarafı attığım hamleleri tuzak olarak algılayamadı. Bütün iksiri buraya boşalttı. Şimdi arkadan okçuları böldük. Mega dal kovuk attık. Silahşörümüzde bir de rakip tek atıyordu. 7 level alev topu vardı rakipte. Rakibimizin ismi Zuzu. Ve hamle yapmayı düşünmüyor. İnşallah bugün yapacak. Kulesine birer kere dokundu okçular. Tamam, hemen şöyle bir mini Pekka. Hemen bir dev. Tamam, çok iyi. O kadar da iyi değilmiş ya. Tamam, güzel. Silahşörümüzü vuracak soldan. Şöyle bölelim. Şöyle şu tarafa atalım. O tarafa dönsün. Çarpma falan atarsa kuleye vurur bu arada. Hatta hemen dal kavuğu da atayım da. Silahşörden hasar yemeyelim. İksirimiz şu an çok az. Okçumuz bir tane dokunacak mı? Müsaade edecek mi? Etmedi. Şimdi onun önüne bir şey atmadı. Okçular vuracak. Yapacak bir şeyim yok ona. İki tarafı da savunamam. Okçular da güzel vurdu bu arada. Neyse, hasar olarak biz öndeyiz.
Onu kırarsan adamsın. Sen bir adamsın Mini Pekka. Sen delikanlı bir adamsın. Şöyle şu tarafa çekelim silahşörle de. Hatta ona vurmasın. Çok fazla. <coughs> Şu an baskı yapıyor. O iskeletler de onu rahatsız ediyor şu an. Keşke oklar kartımız olsaydı. Bir vuruş gelecek mi devden? Bir tane vurdu. İki de vurdu bu arada. Harikasın. Silahşör kuleye vuramayacak. Şimdi onun önünü destekleyecek misin? Orası önemli. Şöyle okçuları da atacağım. Vuracak mı o kuleye? Vurmadı da bir tanesi kuleye vuracak. Şöyle bir hemen o devin önüne, pardon, okçunun önüne dev. Şuradan bir silahşör. Kulübe çıkaracağı çok belliydi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şöyle iskeletlerle counterlayıp hemen arkasına bir Valkür. Okçular kulede. Silahşör de kulede. 147 vuruyor mu? Yok, 118 vuruyor. İki alev topuna düşüyor. Rakibimize toksiklik yapalım. Şöyle alev topunun bir tanesini şöyle atalım. Güzel oldu. Tamam, bir mini PK. Sağ bir Valkür atarız. Atalım hatta. Tamam. Şu an alev topunu alıyoruz zaten. Gıcıklığına şu an sağdan atak yapıyorum. Hobi olsun, zevk olsun diye. Hatta bir mini PK daha atacağım. Senin sol kuleni almayacağım kardeşim. Sağ kuleni alacağım senin. Anladın mı? İyi oyundu. Şöyle biraz horozumuzu bağırtalım. Tavuk mudur, horoz mudur nedir? Arkadaşlar gayet keyifli bir videodu. Ben çok zevk aldım. Arada böyle kolay rakiplerle oynamak iyi geliyor. Şu sandıklarımızı açalım. Çok kıymetli sandıklar bunlar. Tahta sandık. Şurada bir büyücümüzü alalım. Başka bir şey yok herhalde. Şurada bir sandığımız daha var. Tahta sandık. Oradan da büyücü çıktı. Burada 4 tane bir şeyler var. 3 yıldız verdi. 10 tane koçbaşı. Buradan da 2 yıldız geldi. Oklar kartı güzel. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.